Merhaba, hoş geldiniz. Sabancı Holding Başkanı Sayın Güler Sabancı ve değerli katılımcılar, hepinize iyi akşamlar ve hoş geldiniz tekrar söylemek istiyorum. Ben Japon Büyükelçisi Katsumata Takahiko, sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Böylece Sayın Güler Sabancı'nın Japonya ile Türkiye arasındaki dostluk ilişkiler, ekonomi ilişkiler, akademi, eğitim, kültürel ilişkilerin örneklerini söylersem daha 2-3 saat harcamam gerekiyor ki bugün sadece onlardan bir kısmını size anlatmaya çalıştım. 日本国天皇はトルコ国人ギュレル・サバンジに旭日中綬章を贈与する。皇居において授与をさせる。令和6年4月29日、内閣総理大臣、岸田文雄、内閣府賞勲局長、伊藤誠。
Japonya İmparatoru Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Güler Sabancı'yı Altın Işıklar Yükselen Güneş Nişanı ve Boyunbağı ile taltif eder. İmparatorluk Sarayı'nda devlet mührü ile onaylanmıştır. 29 Nisan 2024, Japonya Başbakanı Kishida Fumio, Başbakanlık Devlet Nişanlar Genel Müdürü Ito Makoto.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler Sayın Büyükelçim. Çok teşekkürler. Sayın Büyükelçim Katsumata, değerli konsolos, çok sevgili dostlar, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, sevgili ortaklarım, sevgili iş arkadaşlarım, iş yolculuğunda beraber olduğum çok kıymetli Japon şirketlerinin temsilcileri. Evet, <laughs> Japonya ve Türkiye arasındaki Diplomatik ilişkilerin 100. yılında, böyle anlamlı bir yılda, böylesine kıymetli benim için Altın Işıklar Yükselen Güneş Nişanı'na layık görülmekten dolayı büyük onur ve gurur duyduğumu söylemek istiyorum. Kıymetli Büyükelçim Katsumata, nezdinizde tüm Japon hükümetini ve yetkililerini bana bu nişanı layık gördükleri için bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sayın Büyükelçinin kapsamlı konuşması için de ayrıca teşekkür ederken, böyle zamanların bazen de iyi hatırlamalar getirdiğini düşünüyorum. Sayın Sakıp Sabancı başta olmak üzere ve Özdemir Sabancı başta olmak üzere tüm Sabancı kardeşler, tüm ailem Japon kültürüne, çalışma anlayışına ve disiplinine hayrandılar. Ben de böyle bir iklimde 45 sene oldu. Şimdi Japon dostlarım buna sadece 45 sene derler. Onlar daha uzun yıllara alışıktırlar. Ama 45 sene oldu böyle bir iklimde çalışıyorum. Rahmetli Özdemir Sabancı'ya bizim ailemizde, aile içinde rahmetli Sakıp Bey, Sabancı'nın Japonya ambassador'ı derdi. Dolayısıyla biraz önce duyduğunuz 80'li yıllardaki şirketlerin çoğu onun sayesinde grubumuza kazandırılmıştır. Sakıp Sabancı'yı söylememe gerek yok. Rahmetli Sakıp Bey de 92 yılında imparatorun bu nişanıyla taltif edilmişti ve kendisi bundan çok gurur duymuştu. Dolayısıyla grubum için, ailem için Japon kültürü, Japon ilkeleri ve Japon iş anlayışı bizim için çok özeldir, çok kıymetlidir ve her zaman andığımız bir konudur. İş hayatımda ki bugün burada temsilcilerimiz var, ortağımız Bridgestone'un sevgili dostlarım var. Evet, olmak üzere ve birçok Japon şirketi burada temsil ediliyorlar. Hepsiyle, birçoğuyla birçok farklı konumlarda çalışma imkanım oldu bu çalışma hayatı boyunca. Onlardan çok şey öğrendim. Onlardan öğrendiklerim bugün de çalışma hayatımın önemli prensipleri oldu. Bunlardan birincisi ve hiç şüphe yok ki en önemlilerinden biri Japon kültürünün birbirine olan saygısı, insan saygısı, birbirlerini ne kadar iyi dinlediklerini ne şahit oldum.
Ben o kadar öğrenememiş olabilirim ama gayret ediyorum. İkincisi tabii ki takım çalışması. Bugün burada benim de çalışma arkadaşlarım var. Hiçbir başarının tek başına olmadığına inanarak çalıştık ve öyle devam ediyoruz. Dolayısıyla takım çalışmasının önemi benim için, ailem için, grubum için çok önemlidir. Üçüncüsü, başarı için kolektif karar almanın gücüne inanıyoruz. Evet, Sabancı kardeşler birlikte karar alırlardı. Biz de bugün yönetim kurulumuzda kuzenlerim ve bağımsız üyelerimizle birlikte birlikte karar alıyoruz. Kolektif karar almanın gücü bizi daima başarılı kılmıştır. Ve Kaizen. Kaizen yaşam için çok önemli bir felsefe. Beni hep daha iyi yaptı. Ve çalışma hayatımı da iyi yaptı. Yani sürekli iyileştirme. Sürekli iyileştirme felsefesi. Bu uzun çalışma dönemimin bunlar çok önemli kazanımları oldu Japonlarla olan çalışmalarımda. Bugün burada birçok dostum var ki birlikte Japonya'ya seyahatlere de gittik. Unutulmaz anılarla geldik. Bugün onun için onlara da burada oldukları için tekrar teşekkür ediyorum. Japonya ile olan uzun yıllara dayanan bu güçlü bağlarımızın bir sembolü olarak kabul ediyorum bugün bana layık görülen bu nişanı. Ve müteşekkir olduğumu bir kere daha paylaşmak istiyorum. Evet Sayın Büyükelçim, sizin de söylediğiniz gibi bunu ayrıca bir görev olarak da kabul ediyorum. Bundan sonra da birlikte, iki ülkenin birlikte başarılı işler yapması için çalışmaya devam edeceğim. Bu anlamlı günümde, bu anlamlı günümüzde şahsım, ailem ve grubum adına bugün burada bizlerle beraber olduğunuz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Japonya'nın güzelliklerini buraya taşımamız çok mümkün olmayabilir ama umuyoruz ki Sayın Büyükelçimle biz birlikte bugün size biraz bir Taste of Japan, bir Japon tadı verebileceğimizi umuyoruz. Tekrar hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arigato gozaimasu.
親愛なる勝俣貴彦在トルコ大使、また笠原健一在イスタンブール総領事、友人及びご列席の皆様、ようこそ改めてお越しくださいました。日本とトルコ外交関係樹立100周年を祝うこの意義ある年に旭日中綬章を授与した。
Çok sağlam Sayın Büyükelçi.
Biraz daha gayret.
Biraz daha gayret. Oldu mu?